Hop hop kayınço sen nereye?
E, e, abi
Oo enişte sen ne yapıyorsun Darıcılar'da?
Ne yapalım abi ya? Kayınçoyla öyle akşam gezmesine çıktık.
Geçmiş olsun bu arada. Sizin dükkan da kapandı. Vallahi çok üzüldüm.
Vardır bunda da bir hayır abi. Yapacak bir şey yok.
Darıca'ya kadar gelmişsin. Pilavımı yemeden bırakmam.
Abi zahmet verme.
Ne zahmet enişte ya, gel yeriz tabi abi gel. Geç geç geç.
Oğlum ayıp olacak böyle ya.
Ya ya ayıp, sen otur şöyle ya. Ne var abi?
Tavuklu pilav var, ciğerli var, köri soslu var, kuru fasulye var. Hangisini arzu edersiniz?
Abi sen bize birer porsiyon tavuklu pilav atsana.
Enişte nasıl beğendin mi pilavı?
Güzel abi.
Abi on numara olmuş, ben bir tabak daha alabilir miyim ben?
Oğlum ne yüzsüz adamsın ya.
Ya enişte sen yemeğine baksana ya.
Afiyet olsun.
Sağ olasın abim.
Abi pilav harbiden çok güzeldi. Benim borcum neyse ben yine ödeyeyim ya.
Olur mu enişte ya? Bugün sen bendensin.
Kesene bereket abi o zaman. Hayırlı işlerin olsun.
Hayırlı işler abi, kesene bereket.
Hop hop kayınço sen nereye?
E, e, abi sen ısmarladın ya.
Eniştenin dükkanı kapanmış zaten. Ona ben ısmarladım. Sen kendi yediğini ödeyeceksin.
Nasıl ya?
Nasıl yasın var oğlum? İki tabak yedin, ödeyeceksin tabii.
Bilseydim yemezdim.
Hayırlı akşamlar.
Şöyle değilim abi.